Anlatılacak çok şey var ama söyleyecek güç yok artık. O kadar zor zamanlardan geçiyoruz ki işte Harun'un da kaybıyla beraber daha da kötüye gitmeye başladı günler. Moraller sıfır, psikoloji bozuk. Birçok vatandaşımızı kaybettik. Yani gece uyurken bile insan bir rahatsız oluyor. Hani deprem olacak korkusunu da geçtim. Hani deprem olur olmaz korkusunu da geçtim. Yani bir su içerken bile insan utanıyor artık ya. Sen burada su içiyorsun ama enkaz altında kalan insanları düşünüyorsun. Öyle bir pişmanlık hissi geliyor. Rahat rahat duşa girip duş alabiliyorsun. Sıcacık yatağına girip yatabiliyorsun ama enkaz altında soğuklar içerisinde olan insanları düşünüyorsun. Harun çok çok farklı bir insandı. Ben özellikle bu video onun anısına kalsın istiyorum. Yani şöyle, benim çok bir samimiyetim yoktu. Sadece Supercell etkinliğinde 2 kere görüşme fırsatım oldu ve onun anısına olan bu videoda da ona yer vermek istiyorum aslında. Supercell'in bir etkinliğini düşünün. Supercell'in etkinliğinde içerik üreticileri, oldukça tecrübeli içerik üreticileri olur. Ben oraya girdiğim zaman ne yaparım diye düşünüyorum. Tabii ki tek güvencem, tek Onur abi vardı orada. Onur abi çok sağ olsun destek oluyordu bana. Ama o gün o konuşmada, yani o etkinliğe ben Onur abiden biraz erken katıldım. Ne yapacağımı bilmiyorum. Hepsiyle ilk defa tanışacağım, yeni tanışacağım. Onur abi olsa belki onun sayesinde daha rahat onlarla konuşabilirim. Onlara karşı kendimi daha iyi ifade edebilirim diye düşünüyorum. Fakat o gün Klan Savaşları etkinliğine girdiğimde bir Yunus vardı yanılmıyorsam, bir de Harun Kılıç vardı. Girdiğimde, yani şöyle söyleyeyim size, Harun Kılıç'ı hiç tanımanıza gerek yok aslında. Onu anlayabilmek için bir kere konuşmanız yeterliydi. Yani onu bir kere konuştuğunuz zaman karakterini, mutluluğunu, yani yaşam enerjisini anlayabilirdiniz. İşte o yüzden o çok koydu şu an bana. Mesela o iki kere görüşmemden sonra onun vefatı çok aşırı derecede beni üzdü. Öyle de söyleyebilirim. Bizler Supercell partnerleri olarak biliyorsunuz ki normal şartlarda bilgisayardan oynayamayız. Yani normalde bilgisayardan Brawl Stars oynayanlar var tabii ki. Bizler oynayamayız. Yasak. Normalde yasak olan bir şeyi de size gösteremeyiz. Fakat ne yapmam gerektiği konusunda o kadar çok yardımcı oldu ki bana. Almam gereken cihazları gösterdi. Almam gereken, yapmam gereken şeyleri, ekran ayarlarımı, şudur budur. O yüzden herkesin hayatına dokundu yani, öyle söyleyeyim. Çünkü orada en yeni partnerlerden birisi bendim. Harunlarla beraber klan savaşlarına katılan partnerler arasında en yenileri bendim aslında. Yani inanılmaz bir şekilde benim de hayatıma dokundu. Ve yayınlarda, yayın kesitlerinde baktığım zaman ya inanılmaz bir yaşam enerjisini, mutluluğunu hissedebilmek mümkündü. Yani bana çok yakın gelen insanlardan birisiydi.
Orada baktığımız zaman. Yani konuşacak çok bir şey yok. Yani bizim şu an yapmamız gereken dua etmek. Dua etmenin yanı sıra kardeşlerimiz olarak, yani Harun Kılıç'ın kardeşleri olarak da unutturmamak. Elimizden geldiğince de unutturmamaya çalışacağız arkadaşlar. Ben şahsen kendim adına elimden geldiğince unutturmamaya çalışacağım. Yani ben iki kere muhabbetim oldu diyorum. Diğer Erkan abinin olsun, oyunların ustası Onur abi, diğer arkadaşlarının şu an psikolojilerini ben düşünemiyorum ki yakınları şu an Allah diyorum ki onlara çok çok büyük sabırlar versin. Çünkü inanılmaz bir insanı kaybettik gerçekten. Aynı zamanda bütün vefat eden vatandaşlarımıza da Allah'tan rahmet diliyorum. Allah bir daha böyle kötü günleri göstermesin bizlere. O yüzden ölüm var. Herkes sevmeyebilirsiniz insanları. Yorum yaparken dikkat edin. Çünkü o yorum yaptığınız insanı bir daha göremeyebilirsiniz. Sizler de vicdan azabı olarak gidersiniz. O yüzden buradaki zorbalığa da hiç ama hiç gerek yok. Evet, şu an hayat bir şekilde devam ediyor. Devam ettirmek zorundayız. Çok uzattım biliyorum ama en azından bu videonun da Harun Kılıç anısına kalmasını istiyorum bu kanalda. Evet, ya ilk defa bir Brawl Talk'u bu kadar kötü bekliyorum ya. Şöyle söyleyeyim, kötü bekliyorum derken heyecanlanamıyorum ya bir Brawl Talk için. Yani ne gelir 10 tane karakter getirsin umurumda mı olur? Şu an hiç umurumda da olmaz, öyle söyleyeyim size. Fakat bizler de bir şekilde işimizi yapmak zorundayız. Burada bizi izleyen kardeşlerimiz var. Onların da bir şekilde kafasını dağıtmak zorundayız. Ama en önemlisi de bugünleri asla unutturmamalıyız diye düşünüyorum ben. Evet, yeni gelen fotoğraflarımız var. Şöyle baktığımız zaman tabii ki eskiye baktığımız, yani hafta içi hafta sonu diye ayırdığımızda eğer bir Brawl Talk hafta sonu olacaksa eğer önümüzdeki geçtiğimiz hafta cumartesi ve önümüzdeki hafta cumartesi diye düşünmüştük biz. Geçtiğimiz hafta gelmeyince de önümüzdeki hafta cumartesi de o ihtimal biraz daha artmış oluyor. Tabii ki hafta içi herhangi bir günde gelebilir. Çünkü son Brawl Talk'umuz hafta içi geldiği için o yüzden ya önümüzdeki cumartesi olur ya da bu hafta işte bugün, yarın, öbür gün neyse tetikte olmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Şimdi bizim böyle bir fotoğrafımız vardı arkadaşlar. Bu fotoğrafa baktığımız zaman ve özellikle bu fotoğraf, bana göre bu fotoğraf sezonun fotoğrafıydı. Şimdi ben Mortis'e aşık bir karakter. Bu Sevgililer Günü özel bir fotoğraf ya. Ben Mortis'e aşık bir karakterin geleceğini düşünüyorum. Onu da söyleyeyim size tekrardan. Hani bir kostüm için bu kadar da detay verdilerse eğer ben bir daha detayda aramam. Çünkü o el detayını çok iyi hatırlıyoruz arkadaşlar. O el detayını yeni karakter yeni karakter derken Brawl Pass 1. sezon 1. kademe kostümü olarak Penny'e kostüm getirdikleri için eğer yine buradan bir kostüm mesajı verirlerse ben bir daha Brawl Stars'ta detay aramam. Onu da söyleyeyim. Çünkü bu kadar çok detay var. Neden bunu diyorum biliyor musunuz? Çünkü burada Bariz bir şekilde belli. Burada Mortis'e birisi kartpostalı vermiş ve buradan yürümüş gitmiş suya atlamış dedik değil mi? Bakın yeşil yeşil yapışkan bataklık gibi bazı sıvılar var. Şimdi buraya geldiğimiz zaman aynı sıvının burada olduğunu görüyoruz. Yani bu artık bir karakter gibi de ama yani burada da öyle bir mesaj aldık. Şuradaki saklanan robot detayını zaten sizlerle beraber konuşmuştuk. Şimdi yeni gelen fotoğraflar, biz biliyorsunuz ki bu fotoğraftaki gökyüzü temasını da ön plana aldığımız için buradaki gökyüzüyle alakalı bir şeyler olabilirdi. Hatırlarsanız Gray bir portal açtı, gökyüzünden çıktı. Bazı gökyüzü mesajları, buradaki yine gökyüzü. Gizemli kapının gökyüzüne çıktığını biliyorduk. Bir tarihin olduğu fotoğraftı ve yine bu fotoğrafa baktığımız zaman bir film afişi bu normalde. Filmin ismi tam aklıma gelmiyor ama biliyorum, filmin ismini biliyorum ama onun afişine gönderme bir afiş ve yine burada bulutların üzerinde böyle havada uçan değişik bir spike görüyoruz ve burada P, R, K harflerinin de düştüğünü görüyoruz. Yani bu da sanki Starr Park'ın parkını bize göstermişler gibi ve yeni gelen fotoğrafta yine az önceki yeşil sıvının da burada olduğunu açıkça görebiliyoruz. Yani o yüzden diyorum buraya yeşil sıvı vermişsin. Aynı zamanda belki burada orada işte Chester'ın içine atmaya çalıştığı bir şey var. Orada yeşil sıvı var. Bir tüp var, o tüpün içerisindeki yeşil sıvı. Onu da geçtim. Yine buradaki sıvılarda bir kostüme işaretse artık bu saatten sonra detay aramaya hiç gerek yok. Çünkü bizler artık farklı detaylar, farklı gizemler bulmak zorundayız. Yani ben paylaşılan, haftalarca paylaşılan fotoğraflarda bir tane kostümün detayını almamalıyım diye düşünüyorum. Ama bu güncellemeyle oyun biraz daha farklı olabilir. Çünkü herkesin beklentisi çok yüksek. Özellikle bu güncellemeden bahsediyorum arkadaşlar. Bu güncellemenin diğerlerine göre çok çok daha farklı olacağı konusunda bazı durumların olduğunu görüyorum. Yorumlarını okuyorum. Burada bir defter görüyoruz ve bu defterde tariflerin olduğu bir durum var. Çatal var. Orada farklı bir şeyler var. Çatal belki bir karakter olabilir. Çünkü sanıyorum Çatal Starr Park bir sitesinde de vardı. Yine biliyorsunuz ki Spike'ın bir robotun evine girip orada inceleme yaptığı fotoğrafta çatallar, bıçaklar, kaşıklar vardı. Öyle bir durum vardı. Şurada değişik bir şey. Hayalet. Yani hayalet olabileceğini söylemiştim. Beni önceden izleyenler varsa Rico'dan olsun, işte Griffin o yeni gelen fotoğraflarından sonra olsun. Hayalet bir karakter Gus'ın üçlüsüne gelebilir diye düşünmüştüm ben. Yani burada yine şurada bir şey var arkadaşlar. Herkes buna dikkat çekmiş ama ya burada evet bir şey var. Sanki böyle gözlüklü bir şey. Ya bu Hay Day'deki tavuğa benzer bir şey var. Sanki ibibi var böyle kafasında. Hay Day'deki tavuk gibi bir durum var burada sanki ya da başka bir şey var. Orada bir şeyin mesajı verilmiş ama bu kadar da ince verilmemeliydi. Yani çok Görüntü kalitesi çok kötü çünkü. En azından bir tık yakınlaştırdığımız zaman yani burada önemli bir mesaj olabilir diye düşünüyorum. İnceleyemedim. Çok incelemedim. Sadece sizlerle beraber böyle bakıyorum ama burada yine bir şeyler var. Baktığıma göre evet, şuradaki kovayı zaten bahsetmiştik. Burada gördüğümüz üzere yine bazı şeyler var ki bu tür fotoğraflarda kıyıdaki köşedeki durumlar çok önemlidir. Yani böyle dikkatimizi bazı şeyler çekiyor. Yani siz bu fotoğrafı incelerken belki farklı bir fotoğraf da gelmiş olabilir. Daha detaylıca şeyler de olabilir ama şu an elde olan bana göre benim için önemli detaylar olan şuradaki yeşil sıvı, yani muhtemelen bir bataklık karakteri gibi bir canavar gibi bir şey olabilir. Böyle gördüğümüz üzere. Bu da muhtemelen Mortis'e aşık birisi gelebilir. O da Gus'ın üçlüsüne gelme olasılığı oldukça yüksek diye düşünüyorum. Buraya baktığımız zaman Rosa ve Bea'yi görüyoruz ön planda. Rosa, Bea, Gale Meg, bakıyorum bir de Tara var. Farklı üçlüde sadece Rosa ve Bea aynı üçlüde. Bir de Sprout var kenarlarda. Aynı üçlüde Biodom'a bir gönderme var. Biodom'da biliyorsunuz ki Alien DNA'sı falan filan diye bir notlar vardı. Ve son Brawley'de Ryan iki tane uzaylı yaratmıştı biliyorsunuz ki. Adlarını unuttum. Belki hatırlayanlar varsa yorumlar kısmına yazarlar. Evet, bugünlük bu kadar. Yani heyecanla bekliyoruz demeyeceğim. Heyecan çok fazla yok. Yani belki şu zor zamanlardan geçmesek biraz heyecanlanırdık ama içimizdeki üzüntü heyecanımızı da iyice bastırmış durumda.